Hangisi bebek diye bakıyorum.
Ay çok güzel şunlar.
Bu bebek, bu kart bebek.
Aa bunu böyle mi yapmışlar? Böyle önceden şey vardı, her bir yerinde ayrı bir şey vardı.
Evet her bir yerinde var.
Değişmiş işte.
Elif bu o, bu o.
Bunun şekli değişmiş mi?
Bu onların ne olduğunu bulma. Evet isimlerine bakmadım.
Evet.
Öbürü benimki çok çirkindi bu arada. Adeta çok çirkin. Arkasını açıyor. Seninki bu çıkacak.
Haydi açın.
Seninki bence Royal Beauty.
Açın merak ediyorum. Haydi haydi.
Seninki bence o. Benimki de Raccoon
Açıyorum.
Ay ben de
Cute.
Dur.
açabilir miyim?
Hayır ben açacağım.
Benimki bence Raccoon Cute.
Neden ben açamıyorum? <laughs> Ben de açmak istiyorum.
Ama bizim oyuncağımız.
Raccoon Cute benimki. Evet Raccoon Cute.
Hangisiymiş o?
Raccoon Cute.
Dur bir. Bir.
O aynen.
Hadi seninkini de merak ediyorum. Hadi ikisindeki şey de aynı.
Benimki muhtemelen bu.
Evet muhtemelen Elif'inki o.
Emin miyiz? Emin miyiz? Aç aç bir tanesini aç hadi hadi.
Muhtemelen. Bu yüzden açayım. Petini mi?
Ha şu mu çıktı?
Petine. Ben ayakkabısı mı bu? Dur bir bakalım.
Ben takısı çıktı yalnız benim de. Bir de şöyle göstereyim takısı.
Hangisi? Ha gösterin.
Bir de şöyle göstereyim benimkinin ayakkabısı.
YouTube'a koyarım. Evet.
Gördünüz değil mi?
Royal Beauty.
Gördük.
Evet bu.
Evet açma ama lütfen aç.
Şundan mı? Önce seninkini mi açalım?
Kıyafetim çıktı şu şekilde. İçine bu arada şunu daha çıkartacağım.
Oo.
Oh bende de böyle.
Bunu açıyorum. Gözlüğüm çıkacak içinden. Elif'in de şey çıktı.
Hmm.
Evet benim gözlüğüm bu şekilde. Böyle gerçekten royal.
Wow. Yalnız çok güzelmiş.
Benimki böyle.
Şey benziyor.
Üstüm.
Aşırı güzelmiş bakayım.
Bir de şöyle bir sticker'ım var. Ne olduğunu anlatıyor. Kraliçe diyor benimkine.
Wow.
Şimdi
Benimki nerede?
Çok heyecanlandım.
ikinci bir kıyafeti çıktı.
Ha, benimkine de e, yemek ve benimki biraz yırtıldı.
Benimkinin ikinci kıyafeti.
Üç tane bebek ve bir yemek gösteriyor.
Böyle. Şimdi ilk önce açmaya petimi açmaya geldik. Pet yani hayvan.
Ay.
Hayvanımı açıyorum.
Aa!
Elif, Elif
Oo.
Kafasına.
yapma. Tabii benim benimkinden öyle bir şey çıkmadı.
Neymiş o Elif? Elif o neymiş? Nesi o?
Ben de öyle bir şey niye çıkmadı?
Kafasını takacak kafasını tak.
Kafasını mı takacak?
Evet.
Hmm.
Şöyle. Aa bir tane daha kıyafeti var.
Neyse. Evet iki tane kıyafet çıkıyor.
Kıyafetim var.
Kıyafet.
Ki kıyafet.
Evet.
Bu ne?
Dalga geçme anne.
O seninkinin de maskesi değişiyor.
Maskesi var.
Bende de muhtemelen o yüzden.
Seninkinin saçı değişiyor.
Bunu açtım hayır.
Hayır açmadım.
O maske mi?
O, ondan da herhalde maske.
Dur bir dur bir anne.
Ama maskeme bakın şöyle.
İki tane ayakkabım var.
Hemen iki tane nasıl ayakkabım var? Bana niye iki tane ayakkabı çıkmadı?
İkisi farklı farklı ya ondandır.
Hayır aynısı ya ikişer bir tane.
Açıyorum bebeği açtım, bebek açtım, bebek
Bir çift.
Çift.
açtım.
Ay çok tatlıymış. Aşırı tatlıymış.
Vay canına.
Bunu artık beraber saklarsınız hatıra.
Ay bu nasıl bir şey?
Ay vay canına.
Bunları sağa sola dağıtmayın ama. Hatıra ikinizin eğlence gününden tamam mı?
Ay bebeğim burada.
Bebeğime bakar mısın?
Bebeğim şu an burada.
Dur bir, bir göstersin. Adem bir göster.
Böyle bu arada saçı çıkabiliyor, kafası da çıkabiliyor.
Vay. Oo.
Açamadım.
Keşke benim de olsa.
Olur. Hadi be e, Elif. Benimkini kendiminkine deniyorum ama olmuyor.
Öyle. Asla kıyafetler üstünde durmaz.
Benimki de maske.
Maskesi var.
Oo. Oo.
Evet. E bu alt üst ayrı mı?
Seninki biraz çikolata renkli.
Evet.
Seninki biraz çikolata renkli. Aden'inki biraz punkçı.
Benim çikolata.
Evet.
Retro benimki retro. Ey çok Elif. Ama yüzü yok onun yüzü nerede?
Var var burada.
Ha yüzü.
Wow. İkisi de ayrı güzel. İkisini de çok beğendim. Çok şanslısınız.
Deneyelim mi be?
Ama ben bunu giydiremiyorum bu kıza. Garip oldu.
Şunu eh, şu ayağını.
Bakım mı yapıyor?
Biraz.
Evet, benimki bakmıyor. Şu kafasındakini ç- şunu yüzünü yüzünü çıkarıp bunu nasıl giydireceğiz?
Bir giydiremedim çocuğun giymiyor. Niye giymiyor bu?
E tamam hadi kameraya el sallayın yeter. <laughs> Bakmadan. Bakarak sallayın. Aden. Aden. Elif.
Giydiremedim ya. Nasıl giydireceğiz? Evet bir garip çıktı.